Sevgili dostlar, sevgili Ümraniyeler, sevgili Türk milleti, sevgili uluslarımız. Bugün Ümraniye'de, Ümraniye Meydanı'nda gerçekten olağanüstü bir program yapılıyor. Katile katil demenin ehemmiyeti, gerçekliği ortaya konuyor. Dünyada vahşet yaşanırken, dünyada Müslümanlara karşı zulüm yaşanırken toplumsal anlamda biz insanlar olarak, biz bu Türk milleti olarak, duyarlı vatandaşlar olarak buna elimizden bir şey geliyorsa elimizle, elimizden bir şey gelmiyorsa dilimizle, dilimizden de gelmiyorsa kalben buğz etmek her Müslümanın olduğu gibi bizim de görevimiz. Ben Salim Çetinkaya, İstanbul Sivaslar Dernek Başkanlığı'nı yapmaktayım Ümraniye'de. İstanbul'da bulunan nüfusu da yüksek oranda olan Sivasların temsiliyetini taşıyan bir kardeşiniz olarak gerçekten biz Anadolu kültürünü yaşayan, Anadolu kültürünü taşıyan Sivaslar olarak biz bu yaşanan vahşete, zulüme, Mısır'daki ve Suriye'deki yaşanan vahşete gönülden, yürekten buradaki kardeşlerimizi destekliyor. Bu zulüme dur diyoruz. Bunun bir daha yaşanmaması için, bir daha olmaması için buradaki tüm insanlarla birlikte biz boykot ediyoruz. Meydanlarda olacağız, olmaya devam edeceğiz. Burada amacımız, buradaki düşüncemiz gerçekten insanların birbirine yapmış olduğu zulüme dur demektir. Bunun ötesinde bir durum yokturdur. Bunu böyle herkes bilmeli. Bu anlamda tüm insanlık, tüm toplum duyarlı davranmalı. Her vatandaşın, her bireyin bu bir sorumluluğudur. Kimseye has bir durum değildir. Bugün başkasına, yarın bize yapılacağını düşünerek kamu kurum ve kuruluşlarının hiçbir malına zarar vermeden bu ülkenin vatandaşına, bu ülkenin güvenlik kuvvetlerine, polisine, jandarmasına itaat ve saygıda kusur etmeden dilimizle, sözümüzle, gücümüzle bu zulüme dur demek en tabi hakkımızdır. İnşallah Türk milleti bu duyarlılığıyla bir yerlere sesini duyurmuştur. İnanıyorum ki Balkanlarda, Orta Doğu'da, Avrupa'da, Mısır'da, Suriye'de, Arakan'da bulunan tüm insanlar, tüm Müslümanlar, tüm vatandaşlar gözü kulağı Türkiye'de olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de her gün bir meydanlarda sivil toplum kuruluşları tarafından bu şekilde bir organizasyonlar, çalışmalar yapılıyor. Bugün de Ümraniye Meydanı'nda Ümraniye Platformu adı altında tüm insanlar bir çatı altında toplandı, tepkisini gösterdi. Bu muhteşem bir olaydır. Artık insanlar uyandı. İnsanların Manevi değerlerine dokunmayacaksınız. İnsanların manevi değerine dokunursanız gerçekten insanlar artık sesini de çıkarır, gücünü de ortaya korur. Buna da dur demesini bilir. Ben Rabia işaretinin artık ulusumuzda, dünyada, Türkiye'de bir Müslümanlara yaşanan zulüme karşı bir sembol olduğunu düşünüyorum. Ben Rabia işaretini tüm ailemle beraber 8 yaşındaki çocuğumundan beraber 60 yaşındaki annemle dahilinde yapmaktan evimizde, sokakta, kapıda, bakkalda, markette, her yerde mutlu oluyorum, gururunu yaşıyorum. Ben bu anlamda bu organizasyonu yapanlara bir kez daha Ümraniye platformunda görev yapan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.